Günaydın kardeşler, günaydın Rabbin kutsalları. Bugün sıkça hayatımızda sıkça yaşadığımız bir durumla ilgili bir bölümden paylaşacağım. Biliyoruz ki biz hayatlarımızda birçok zorlukla karşılaşıyoruz. Zorlukla karşılaşmıyorum diyen yoktur bence hayatında. Gerekse finansal, gerekse aile içerisinde, gerekse başka türlü şeylerde, hastalıkla ilgili, ruhsal ve fiziksel olarak birçok sıkıntıyla karşılaşabiliyoruz değil mi hayatımızda? Ve <clears throat> bunları kime getiriyoruz, bu sorunlarımızı? Evet. Bu sorunlarımızı kime getiriyoruz? Rabbi İsa'ya, onun önüne dilek ve isteklerimizi ona veriyoruz. Onun önüne teslim ediyoruz. Neden? Çünkü bizleri bu sıkıntıdan, zorluklardan kurtarabilecek, belki birçok kişi anlayabilir, bizle empati kurabilir. Fakat bütün bu şeylerden kurtarabilecek tek kişi Rabbi İsa'dır kardeşler. Ama önemli bir şey var. Peki bizleri ayağa kaldıran, bizleri bütün bu şeylerin üstesinden çıkmamıza sağlayan Tanrı'ya bizler şükrediyor muyuz? Her anda öncelikli olarak ona şükrediyor muyuz? Peki, ve ya ona itaat ediyor muyuz bu tür durumlarda? Gerçekten çok zor şeyler değil mi? Bence ya ben kendimden örnek verirsem ben çoğu zaman bunu unutuyorum veya erteliyorum. Ve bundan dolayı da zaten bu vaazı hazırlarken bu konuda da çok tövbe ettim ve yaptığım her işte sürekli ve sürekli bunun üzerine gitmeye dikkat ettim. Bunun yani şükretmeyi erteliyor muyuz yoksa tam tersi şekilde Rabbe o anda şükredip itaat ediyor muyuz kardeşler? Bunu düşünelim vaaz boyunca. Bugün Luka 17. bölümden 11 ve 19. ayetlerden okuyacağız hep beraber. Dilerseniz öncelikle dua edelim Rabbin sözünü okumadan önce bizlere Rab sözlerini yüreklerimize işlesin diye. Ya Rabbi senin önündeyiz, senin önüne geliyoruz. Rab yüreklerimizi sana getiriyoruz. Ve Rab senden işitmek istiyoruz Rab. Sen bizlere konuş. Bizim yüreklerimize Rab kutsal ruhun gerçekten dokunsun, bizlerde işlesin ve bizlere konuşsun Ya Rabbi sen. Biz burada Rab bütün ne varsa, başka düşünceler ne varsa Rab sana teslim ediyoruz ve sana odaklanarak yalnızca senin sözüne odaklanmak ve senin sözünden öğrenmek istiyoruz Ya Rabbi sen. Senin cisminle sen bizlere öğret ve rehber ol. Amin.
Nasıl oluyor? Oluyor mu?
Şu an açık mı?
Açık. Evet, açık. Olmuyor. Oradan şey yapabiliriz. Geçelim. Hep beraber bölümü okuyalım kardeşler öncelikle. 10 cüzamlı. Yeruşalim'e doğru yoluna devam eden İsa, Samiriye ile Celile arasındaki sınır bölgesinden geçiyordu. Köyün birine girerken onu cüzamlı 10 adam karşıladı. Bunlar uzakta durarak "İsa, Efendimiz, halimize acı" diye seslendiler. İsa onları görünce "Gidin kahinlere görünün" dedi. Adamlar yolda giderken cüzamdan temizlendiler. Onlardan biri iyileştiğini görünce yüksek sesle Tanrı'yı yücelterek geri döndü. Yüzüstü İsa'nın ayaklarına kapanıp ona teşekkür etti. Bu adam Samiriyeliydi. İsa, "İyileşenler 10 kişi değil miydi?" diye sordu. Öbür 9'u nerede? Tanrı'yı yüceltmek için bu yabancıdan başka geri dönen olmadı mı? Sonra adama, "Ayağa kalk, git" dedi. İmanın seni kurtardı. Amin. Burada öncelikle kardeşler sizlere cüzam nedir ondan bahsetmek istiyorum. Cüzam, tabii temsili fotoğraflar seçtim burada ve çizgi fotoğrafları olarak. Bir halk arasında lepra olarak bilinen bir deri hastalığı. Ve tabii o zamanlarda bir hastalıktan öte, yani Tanrı'dan gelen ilahi bir ceza olduğunu düşünürlerdi insanlar. Bir uğursuzluk olduğunu düşünürlerdi. Çünkü o kadar kötü bir durum ki zaten hani aslında yani yaşayan ölü gibi bir şeysiniz. Yani o kadar kötü bir durum. Ve halk arasında maalesef bu kişiler dışlanırlardı toplumdan. Uzak bölgelerde işte cüzamların olduğu bir koloni haline yaşarlardı. Veya şurada gördüğünüz gibi şu fotoğrafta ellerinde bir çan tutmaları istenirdi mümkün olduğunca. O çan yaklaştıklarında bölgede birisinin yanından geçerken hani o çan ses çıkarsın ki insanlar bir cüzamlının yanlarından geçtiğini, aralarında olduğunu anlasınlar ve onlardan uzaklaşsınlar. Maalesef böyle bir korku vardı insanların üzerinde. Çünkü o zamanın durumlarında çok fazla bilinmiyor tabii. Tedavi yolu nedir, nasıldır bilinmiyor. Ve İsa zamanına kadar cüzamdan kurtulan herhangi birisi yok maalesef.
Ve <clears throat> gerçekten insanlara inanılmaz bir korku sağlıyor. Ve bu kötü bir şekilde onlarda ruhsal olarak da fiziksel hastalığın dışında ruhsal bir yalnızlık da, ruhsal bir terk edilmişlik de yaratıyordu onlar üzerinde. Şimdi bölüme dönelim. 11. ayette Yeruşalim'e doğru yoluna devam eden İsa, Samiriye ile Celile arasındaki sınır bölgesinden geçiyordu. Burada alışılmadık bir durum var kardeşler. O da nedir? Normalde Yahudiler Yeruşalim'le Celile arasında git gel yaparken, o yolda giderken hiçbir zaman tam olarak içeriden kısa yoldan gitmezlerdi. Şöyle elimle gösterecek olursam şu şekilde direkt kısa yoldan gitmezlerdi. Neden? Çünkü Samiriyeler ile Yahudilerin arası, yani tam detayına girmeyeceğim ama ilişkileri çok kötü durumda. Yani birbirlerine birçok düşünce olarak veya inanç olarak birçok şeyde zıtlar, tersler, yani düşmanlar, <laughs> kötüler. Hatta yani bir Yahudi için cüzamlı olmaktan daha kötü olan bir şey varsa o da Samiriyeli olmaktır. Yani bu denli kötüdür. Ve hatta ve hatta sırf onlarla yüz göz olmamak için genelde Yahudiler Celile arasında yolculuk yaparken buradan gitmek yerine Şeria ırmağına kadar yolunu uzatırlardı. Sırf yüz göz olmamak için onlarla. Bu denli aralarında bir düşmanlık var yani. Ama burada bakıyoruz ki İsa direkt olarak o yoldan gidiyor. Buradan geçiyor. Bir sonraki ayette köyün birine girerken onu cüzamlı 10 adam karşıladı. Bunlar uzakta durarak İsa, Efendimiz, halimize acı diye seslendiler. Burada garip bir durum var. O da nedir? Direkt olarak bu cüzamların İsa'ya İsa olarak, İsa diye, Efendimiz diye seslenmeleri. Ben önce burada düşündüm, hani cüzamlar herkesten dışlanmışlar, herkesten uzaktalar. Nasıl olur da ona direkt olarak ismiyle Efendimiz diye hitap edebiliyorlar? Bu gerçekten garip bir, olağan dışı bir durum düşününce. Çünkü inanılmaz bir şekilde dışlanmışlar. Ama şunu da sonrasında şunu fark ettim. O bölümün tabii öncesinde okursanız göreceksiniz kardeşler.
Rab İsa'nın yaptığı birçok harika işler buna yol açıyor. Rab İsa'nın yaptığı işler, o dönemde yaptığı mucizeler o kadar büyük, o kadar görkemli ki aslında nasıl duydular değil, duymamaları mümkün değil yani. O kadar büyük işler yapıyor burada Rab İsa ve böylelikle onun adı da her yerde yayılıyordu, her yerde duyuluyordu. Ve muhtemelen hiçbir umutları yokken tek ve son çare olarak İsa'ya yakardılar. Burada söylüyor, uzakta durarak İsa'ya yakardılar, seslendiler diye. Seslerini duyurdular. Halimize acı diye. Muhtemelen onun işlerini duydular. Rab İsa'nın işlerini duydular ve merhamet, lütuf istediler ondan. Çünkü güçsüz, zayıf ve kimsesiz vaziyetteler. Ailelerinden, sevdiklerinden, dostlarından, herkesten uzakta bir durumdalar. Onları anlayabilecek belki birkaç kişi olabilirdi. Anlayabilecek ama diyorum. Empati kurabilecek de belki birkaç kişi olabilirdi. Fakat onları İsa Mesih dışında kurtarabilecek kimse ama kimse yoktu. Ve onun işlerinden duymuş olmalılar ki Rab İsa'ya bu şekilde seslendiler. Efendimiz diye ondan bu dilekte bulundular. Merhamet istediler. Bir sonraki ayette bakalım. İsa onları görünce gidin kahinlere görünün dedi. Adamlar yolda giderken cüzamdan temizlendiler. Burada değineceğim birkaç durum var. Öncelikle kahinlere görünün demesinin sebebi ne? Kahinler o dönemde birçok önemli kararda yetkiye sahip kişilerdi. Üst yetkiye sahip kişilerdi ve Levililer 13. ve 14. bölümde eğer okursanız kardeşler şunları göreceksiniz ki cüzamların cüzamlı olduğuna dair, kirli olduklarına dair onları halka ilan edebilecek veya paklandıklarında, şifa aldıklarında halkın arasında tekrar karışabilmeleri için onları temiz olarak ilan edebilecek tek yetki kahinlerde. Bundan dolayı mecburen yani kahinlere gidin, kahinlere görünün dediğini görüyoruz İsa'nın. Bunun dışında İsa'nın yasaları da bağlı olduğunu görüyoruz. Yani herhangi bir şeye karşı değil, o zamanın yasalarına veya kurallarına karşı gelmeden onlara bağlı olarak hareket ettiğini de görüyoruz. <coughs> Pardon.
Ve başta söylediğim gibi İsa'ya kadar cüzamdan herhangi kurtulan birisi yok. Temizlenen herhangi birisi yok. Böylelikle muhtemelen kahinlere göründüklerinde ne olacaktı? Onlar şaşıracaklar çünkü daha öncesinde yok. Temizlenen kimse yok. Ve bu vasıtayla Rabbin adı da yücelecekti kardeşler. Ve gidin diyor. Bu gerçekten pasajın en önemli noktalardan bir tanesi. Gidin kelimesi. Görüyorsunuz ki burada emir kipinde bir buyruk var. Gidin diyor. Ve hani ne için gidin diyor? Kahinler mi onları iyileştirecekti? Bundan dolayı mı? Hayır. Dediğim gibi o sebeplerini az önce bahsettim. <clears throat> Hala aynı ayetteyiz. Cüzamlar tarafından şöyle düşünülebilirdi ilk başta. Yani ben de kendim bunları yazarken şöyle düşündüm. Yani yaşayan bir ölüm konumundayım. Hiçbir umudum yok. Ölüme terk edilmiş vaziyetteyim. Hiç kimsem yok gerçekten. Yanımda, yakınımda durabilen tek kişiler aynı benim gibi olan yaşayan ölüler bir nevi. Ve düşündüm, ben böyle bir durumda olsam ve İsa'ya, bütün bu harikaları yapan kişiye efendim diye seslendikten sonra o kişi bana gidin dese ben muhtemelen şey derdim, hani ne diyorsun? <laughs> Efendim ne diyorsun yani? Hani sen de kurtaramayacaksan beni kim kurtaracak? Sen de bana merhamet etmeyeceksen kim edecek? Muhtemelen bir şikayet ederdim, bir isyan içerisinde olurdum yani kendimi düşününce. Ama burada şunu görüyoruz. O 10 cüzamlı da yola koyuluyorlar. Gidiyorlar. İsa'nın sözüne belki de yani düşüncelerinde belki de olmuş olabilir. Fakat Rabbin sözüne orada itaat ediyorlar. O durumdayken bile, o denli zor bir durumdayken bile Rabbin karşısına böyle geliyorlar ama Rab gidin diyor. Onlara gidin diyor. Ve görüyoruz. Onlar da itaat ederek yollarına devam ediyorlar. Ve yollarına devam ederken şunu görüyoruz. Cüzamdan temizlendiler. Rabbin sözüne itaat etmenin sonucunda bedenlerinin şifa aldığını görüyoruz. Ve burası işte bu yüzden çok önemli kardeşler. Ne durumda olursak olalım, belki gerçekten de isyan edebileceğiniz bir durum çıkabilir karşınıza. Hani ya ben, ya Rab sana ben ne için dua ediyorum ama sen bana ne diyorsun gibi bir isyanınız da olabilir ona karşı. Ama kardeşler emin olun, Rab İsa sizin her şeyinizi sizden çok daha iyi biliyor ve sizin için harika bir planı var. Burada yapacağı şey, sizin için söylediği şeye itaat edin. İtaat etmemiz gerekiyor.
Burada aynı zamanda Rabbin sözüne itaatle ilgili bir ayet de aklıma geldi. Luka 5. bölüm 4 ve 6. ayetlerde şöyle söylüyor. Konuşmasını bitirince Simon'a, derin sulara açılın, balık tutmak için ağlarınızı atın dedi. İsa ile Petrus'un konuşmasından geçiyor bu. Simon şu karşılığı verdi. Efendimiz, bütün gece çabaladık, hiçbir şey tutamadık. Yine de senin sözün üzerine ağları atacağım. Bunu yapınca öyle çok balık yakaladılar ki ağları yırtılmaya başladı. Amin. Orada da Petrus çok ya bütün gün ağ atıyor ama hiçbir şekilde bütün emekleri, çabaları yani boş. Boş, yani hiçbir balık tutamıyorlar, hiçbir şey yapamıyorlar, evlerine ekmek götüremiyorlar. Ve o bütün yorgunluğun üzerine İsa diyor ki ağlarınızı atın. Ve orada herhangi bir şey demiyor. Senin sözün üzerine deyip Rabbin sözüne itaat ediyor ve itaatin sonucunda burada görüyoruz kardeşler. Bu diyalogda Rab onları gerçekten inanılmaz bir şekilde bereketliyor. Ve kendi bu pasaja tekrar döndüğümüzde ise cüzamların da yolda dahi giderken iyileştiklerini görüyoruz. Hamdolsun. Sonraki ayette gelirsek, onlardan biri iyileştiğini görünce yüksek sesle Tanrı'yı yücelterek geri döndü. Yüzüstü İsa'nın ayaklarına kapanıp ona teşekkür etti. Bu adam Samiriyeliydi. Yalnızca biri. Onu kardeşler, orada 10 kişi iyileşti. 10 kişinin bedeni fiziksel olarak şifa buldu. Fakat yalnızca birisi şükretmek için geri döndü. Burada şunu düşünebiliriz. Belki o diğer 9'u da gittik, ilk önce kahine göründükten sonra, temiz ilan edildikten sonra, belki de ailelerinin, dostlarına göründükten sonra belki geri geleceklerdi ve Rab'be şükredeceklerdi. Ama bu Samiriyeli en doğrusunu yaptı. Ne yaptı? Öncelikle temiz kılınmak için, ailesine kavuşmak için bir an önce veya dostlarına kavuşmak için kahinin yanına gitmektense öncelikle Rab İsa'nın ayaklarına geldi. Her şeyden önce ona şükretti. Çünkü ve minnettarlığını gösterdi ona. Görüyoruz. Şifanın asıl kaynağına geliyor ve aslında Tanrı'yı tanıyor, değil mi?
Ona yüreğini açarak, ona yüreğini göstererek Tanrı'yı tanıyor. Yola devam edebilirdi ama her şeyden önce şifayı sağlayan Tanrı'nın önüne geldi ve ayaklarına kapandı. Ona şükretti. Çok sevinçli olduğumuz, inanılmaz bereket altında olduğumuz zamanlar da oluyor hayatımızda. Yani birçok sıkıntıda olduğumuz vakitler de oluyor. Çok sevinçli olduğumuz zamanlar, belki de gerçekten maddi olarak iyi olduğumuz zamanlar da olabiliyor. Fakat <clears throat> Tanrı'yı onurlandırmayı, ona tapınmayı, onun adını yüceltmeyi, ona şükretmeyi erteleyebiliyor veya unutabiliyoruz. Maalesef çoğu zaman bu şekilde oluyor. Zor şartlar altında her zaman Tanrı'ya sığınıyoruz, değil mi? Ama sevincimiz tam olduğunda genelde bu unutuluyor. Her ne durumda olursak kardeşler, aynı bu Samiriyeli'nin yaptığı gibi Tanrı'ya gelmemiz lazım. Her zaman, her anda önceliği ona vermemiz gerekiyor. Ve burada bir vurgu var. Bu adam Samiriyeliydi diye. Ben bu ayeti gerçekten düşünüp bir şeyler yazmak, yani çok kısa bir şey de olsa çok dua ettim bunun üzerine. Rab burada ne anlatmak istiyorsun diye. Bu adam Samiriyeliydi. Bir cümle, basit bir cümle. Fakat şunu anladım. Muhtemelen Samiriyeli olmasının vurgusu diğerlerinin yabancı, başka Yahudi olabilir veya başka yerden olabilirler. Ama muhtemelen Yahudilerdi yani onlar da. Ve Yahudiler o zaman da hani eğitim olarak ve birçok nitelik olarak daha üst düzeyde olan kişilerdi. Nitelik olarak ama söylüyorum. Yani eğitimler, Rabbin sözünü, belki de yasayı birçok kişiden çok daha iyi bilen kişilerdi. Ama bu Samiriyeli belki onlardan birçok konuda daha düşük nitelikteydi. Ama bu Samiriyeli öncelikle yüreğini Rab İsa'ya açtı. Onun önüne geldi. Ve şunu anlayabiliriz ki kardeşler, nasıl biri olduğunuz, yani ne nitelikte olduğunuz, nereden geldiğiniz, nerede doğup büyüdüğünüz, hangi yerin büyük bir mevkisinde yer aldığınız önemli değil. Rabbin önüne nasıl bir yürekle geldiğiniz çok önemli. Rabbin yüreğine şükreden, minnettar bir yürekle mi geliyorsunuz? Yoksa daha farklı bir şekilde gururlu, kibirli bir şekilde mi geliyorsunuz? Burada Samiriyeli'nin yaptığı şey buydu. O tek Samiriyeli'nin. Rabbin önüne şükreden bir yürekle geldi. Alçak gönüllü bir yürekle geldi. Ve sonrasında okuyoruz ki bununla beraber İyileşenler, İsa soruyor, iyileşenler 10 kişi değil miydi diye sordu. Öbür 9'u nerede? Tanrı'yı yüceltmek için bu yabancıdan başka geri dönen olmadı mı? Sonra adama ayağa kalk git dedi. İmanın seni kurtardı. Muhtemelen o 9 kişi az önce bahsettiğim gibi bir an önce kahine gitmek istediler. Böylece temiz kılınmak, temiz ilan edilmek istediler. Ailelerine, dostlarına, toplum arasına, özellikle birçok şeyin arasına, dünyaya, dünyadaki birçok şeye tekrardan dönmek istediler. Belki de. Ama o 9'u gibi olmaktansa o tek iyileşen Samiriyeli ne yaptı? Hemen dünyaya değil, Tanrı'ya geldi. Rabbi İsa'yı tanımak için onun önüne geldi. Diğerleri temiz, yani önemli olan noktayı kaçırdılar. Evet, temiz ilan edilmek güzeldi ama daha önemlisi, daha güzeli vardı. Ve en güzeli vardı ki o da temiz kılanı, iyileştireni, bereketleyeni, kurtaranı tanımaktı kardeşler. Ve o Samiriyeli bunu yaptı. Ve <coughs> yalnızca dediğimiz, okuduğumuz gibi yalnızca bu dünyadaki hayatlarında olacak, hayatları boyunca sürecek, bu geçici hayatları için olacak şifayı aldılar. Ama ruhları kurtuldu mu? Maalesef. Yalnızca o Samiriyeli'nin ruhu kurtuldu. Bizler Rab'den bir şey istediğimizde kardeşler birçok böyle durumlarla karşılaşabiliriz. Hani Rab'be dilek ve isteklerimizi getirdiğimizde, dualarımızda, burada her pazar yapıyoruz. Rab'be dua ediyoruz, konularımız oluyor, hep beraber dua ettiğimiz. Tanrı farklı bir şekilde size bir şeyler söyleyebilir. Yani size çok ters gelebileceğini düşündüğünüz, size çok garip olabileceğini düşündüğünüz bir şey söyleyebilir. Buradaki gibi gidin diyebilir. Veya birçok yerdeki yerde olduğu gibi farklı farklı şeyler söyleyebilir. Önemli olan kardeşler burada sonunu düşünmeksizin gerçekten ama gerçekten Tanrı'nın sözüne itaat etmek. Tanrı'nın sözüne itaat sonunda çünkü göreceksiniz ki Rabbin her türlü bereketi, şifası üzerinizde olacaktır. Ve bunun sonucunda da diğer önemli nokta, Rab İsa'nın yaptıkları karşısında, onun bize gösterdiği lütuf karşısında minnettarlığımızı göstermek amacıyla onun önüne daima şükretmek için gelmeliyiz kardeşler. Ne durumda olursak olalım. İster ölümün eşiğinde, ister çok sevinçli olduğumuz bir anda, çok zengin olduğumuz bir anda, hem manevi hem maddi olarak fark etmez. Çünkü bunların hepsini sağlayan tek kişi, sağlayabilecek tek kişi Rab İsa'dır. Ona her daim şükredelim kardeşler. Ve bitirmeden önce sizlere Koloseliler'den de okumak istiyorum. Koloseliler 3, 15, 17. Mesih'in esenliği yüreklerinizde hakem olsun. Tek bir bedenin üyeleri olarak bu esenliğe çağrıldınız. Şükredici olun. Mesih'in sözü bütün zenginliğiyle içinizde yaşasın. Tam bir bilgelikle birbirinize öğretin, öğüt verin. Mezmurlar, ilahiler, ruhsal ezgiler söyleyerek yüreklerinizde şükranla Tanrı'ya nameler yükseltin. Söylediğiniz, yaptığınız her şeyi Rab İsa'nın adıyla, onun aracılığıyla Baba Tanrı'ya şükrederek yapın. Amin. Şükredici olalım kardeşler. Ve Tanrı'nın sözüne her daim okuduğumuzda, ondan bir şey aldığımızda itaat edelim. Hep beraber dua edelim. Ya Rabbi sana şükrediyoruz. Bu sözlerin için sana hamd ediyoruz. Ya Rab, sen yüreklerimizde gerçekten bu sözlere günlük hayatlarımızda da uygulayabilmemiz için bizlere güç ver, bizlere cesaret ver Rab. Gerçekten herhangi bir şekilde korkmadan Rab itaat etmek zor. Ama Rab senin adınla Rab bu cesarete sahip olabiliriz ve Rab dua ediyorum ki bütün buradaki kardeşlerde ve bütün senin çocukların yüreklerine bu cesareti ver ki Rab senin sözüne her daim koşulsuz bir şekilde itaat edebilmeyi öğrenelim, itaat edelim ve Rab sana şükrediyoruz. Gerçekten yaptığın çarmıhtaki fedakarlığın için sana hamd ediyoruz. Bize olan sevginden dolayı hamd ediyoruz ya Rab. Bizi kurtarabilecek tek kişi olduğun için ve bu kurtuluşu sağladığın için sana şükrediyoruz ya Rab. Bizlere her daim şükredebilmek için alçak gönüllü bir yürek ver ya Rab. Sana hamd ediyoruz ve sana şükrediyoruz. Övgülerimiz, bütün hamd ve övgülerimiz ya Rab senin adına olsun. Senin ismine. Amin.